İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu hakikat ötesi çağda dünyadaki birçok gelişmeyi izlemek, iyice takip etmek, objektif bir şekilde değerlendirmek iyice zorlaştı. Güncel meseleler üzerinden birkaç konuda bu konudaki zorlukları anlatmak bakımından sizlere bilgi vereyim istedim. Bunlardan bir tanesi işte biliyorsunuz Trump'ın Putin'le telefon görüşmesi meselesini. Peskov çıktı dedi ki ya bu Washington Post gibi bir gazeteye yakışır mı? Bunun aslı astarı yok, böyle bir şey yok, böyle bir görüşme olmadı. Şimdi ama geçmişte biz biliyoruz ki Trump'la Putin arasında birçok görüşme de yapılmış. Bunlar da yansımamıştı. Hatta bir Amerikalı gazeteci bunu ortaya çıkarmıştı ve kampanya sırasında, kampanya sürecinde bunu Trump aleyhine de kullanmışlardı. Şimdi bir yandan böyle gizli görüşmeler veya gizli tutulmak istenen görüşmeler, bunlar örtülmek isteniyor. Bir yandan da propaganda amaçlı çok bilgi ortaya çıkıyor. Bugün <coughs> Kuzey Kore askerleriyle ilgili paylaşımıma yorum yapan bir izleyicim de ya aslında bu Kuzey Kore askerine Rusya niye ilgi duysun? Halbuki bunun işte havadan taşınması, ne zaman taşındığı, kaç kişi, hangi bölgede, nerede eğitim görüyor, böyle bilgiler var. Şimdi ben çarpıcı olması bakımından mesela Katar meselesi. Katar Hamas'ın siyasi bürosunu, siyasi büro yetkililerini ülkeden çıkarıyor mu? Bunları sınır dışı mı edecek? İsrail medyasında böyle haberler çıktı. Denildi ki yani artık Hamas'ın Doha'da bulunmasına ihtiyaç kalmadığını düşünen Katar yönetimi Hamas yetkililerinin çıkmalarını istedi. Bu konuda da çok ayrıntılar verdiler. İşte Amerikalıların aynı zamanda yani madem böyle bir ateşkes yok, madem bu görüşmelerden sonuç çıkmıyor, öyleyse Doha'da bulunmalarının bir anlamı yok. Hatta bu yönde baskı yaptığı Katar yönetimine şeklinde haberlerle beraber geldi bu bilgilerde. Sonra ortaya çıktı. Sonra Katar dedi ki yani evet biz ateşkes görüşmelerini askıya aldık. Yani eğer taraflar ateşkes görüşmeleri konusunda ciddi olmazlarsa, bu konuda somut ilerleme sağlanamayacağını düşünürsek artık biz bu süreçte olmayacağız. Ama daha sonra da bu yorumlar üzerine dediler ki hayır, yani Hamas siyasi yetkililerini biz ya çıkın demedik. Hamas kendisi de bu yönde açıklamalar yaptı. Halbuki basında ya acaba bunlar bu durumda nereye gider? Bu özellikle böyle 5 kişinin fotoğraflarını filan da koyarak aralarında Türkiye'nin de adının geçtiği çeşitli yer isimleri gündeme geldi vesaire. Tam bu sırada yani acaba böyle Katar gibi işte Afganistan meselesinde rol oynamış, başka birçok büyük konuda rol oynamış, arabuluculuğunu ispat etmiş, bu anlamda şöhret kazanmış, olumlu anlamda bir yerde bu gelişmeler oluyor ve tam bu sıralarda işte acaba Umman, özellikle Umman bu Amerika ile İran arasında bir takım dolaylı görüşmeler bakımından yeni merkez mi oluyor şeklinde haberler de geldi. Tabii bunların hepsini süzmek, propaganda boyutlarından özellikle ayıklamak gerekiyor. Kolay değil, hassas konular. Ama bütün bunlara rağmen yine de sizlerle bu gelişmeleri paylaşmaya çalışıyorum. Böyle emin olamadığım durumlarda da en azından işlerin böyle zorluk boyutunu, yani gündemde neler var ama bunlar ne derece doğru, böyle boyutları da oluyor. Bazen bir anlık gelişmeyi paylaşırken sonra gelen yalanlamalar ve teyitler üzerinden berraklığa kavuşturma ihtiyacı duyuyorum. Bunlar da bu döneme özgü. Buna benzer konular aslında önümüzdeki dönemde daha da artabilir. Yani hakikat ötesi çağdayız dediğim gibi. Maalesef gerçekler hem yer değiştirebiliyor, hem eksik anlatılabiliyor, hem çarpıtılabiliyor. Bu dünyanın her tarafında birçok konu bakımından. Yani ülkelerin içlerinde de zaman zaman buna benzer gelişmeleri görüyoruz. Ama ben tabii uluslararası alandaki gelişmelerle ilgilendiğim için, onlara odaklandığım için ve bu YouTube kanalının amacı da olabildiğince objektif dünyadaki gelişmeleri sizlere aktarma amacıyla yapıldığı için, kurulduğu için bunlara dikkat ediyorum. Bu meseleleri bu yönüyle de dikkatinize getirmek istedim efendim. Katar dışındaki bir konu da şimdi şu: acaba Lübnan'da bir Hizbullah'la veya Lübnan hükümetiyle böyle bir ateşkes görüşmeleri süreci başladı mı? Bu da mesela önemli bir konu. İsrail basınında, kaynaklarında sanki böyle bir ateşkes süreci işliyormuş gibi bir hava da var. Aslında uygulamaya baktığımızda bombalamalar devam ediyor. Gazze'de devam ediyor. İşte her gün ölen insanlar veya Lübnan'da devam ediyor ve çok ciddi çatışmalar var. Ama Hizbullah bir açıklama yaptı. Yok dedi böyle bir ateşkes süreci. Sonra anlaşıldı ki aslında bir takım böyle zemin yoklama türünden, yani nasıl bir hava var, neler olabilir, ne yapılabilir, bu bakımdan bir gelişme var. İsraillere göre özlü ilerlemeler var ama bunu Hizbullah teyit etmiyor. Yani ciddi bir şekilde oturulup bir noktaya gelinmesi, bir ilerleme sağlanması teyit etmiyor. Ama bir şeyler de var. Yani demek ki Lübnan boyutu itibariyle böyle bir ateşkes sürecine gidilmesi mümkün de olabilir. Şimdi tabii Trump da bilfiil göreve başlamadığı için elbette hani gittikçe işin içine giriyor, ekibini bir yandan kuruyor. Yani bu konuları bu yönleriyle de takip etmemiz lazım. Ama Lübnan'da bir ateşkes süreci başlarsa buna da şaşırmamak lazım. Onun için paylaşıyorum. Bir başka konu yine Trump boyutuyla. Mesela Trump'ın ekibi içinde kimler olabilir konusu düşünülürken ve tartışılırken uluslararası basında Nikki Haley gibi daha önce Trump döneminde Amerika'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliğini yapmış. Yine böyle bakan gücünde bir şahsiyet, bir konum, bir görev. Ve keza işte Mike Pompeo gibi isimler de geçiyordu. Ama bunu ne zaman netleştirebildik? Trump çıktı dedi ki yok dedi, ben dedi evet bunların çalışmalarına, geçmişteki katkılarına teşekkür ediyorum, takdirle karşılıyorum ama Mike Pompeo'ya da işte Nikki Haley'e de yeni kabinemde yer vermeyeceğim. Şimdi Trump tarafından bu açıklama yapılana kadar aslında böyle bir ihtimal vardı. Şimdi ne olacak onu bilmiyoruz. Ama şunu biliyorduk önceden de, onu da sizlerle paylaşmıştım. Sonuçta bu isimler Trump'a muhalefet etmişti ama özellikle hani Nikki Haley son ana kadar da bunu sürdürmüştü biliyorsunuz. Hani Cumhuriyetçilerin adayı olmaya çalışmıştı ama hiçbir zaman Mike Pompeo böyle Trump'a karşı tetiği çekmediği için ve muhalefetini daha erken dönemlerde ortadan kaldırdığı için hani bir ihtimal var mı acaba diye de beklemedeydik. Gelişmeler bu yönde efendim. Bugün de size işin bu konuları yansıtırken zorluklarından bahsetmiş oldum. Hepinize esen kalın diyorum.